Serkan Hocam günaydın.
Günaydın.
Yalçın Hoca'ya dün botoks yaptı Murat Hoca biliyorsunuz.
Yapacağız ya. Evet. Aa, çok tutmuş botoksumuz. Kaldırın.
Daha bir gün.
Değil mi? Daha bir
Daha bir gün. Henüz tutmadı.
İnşallah hocam, inşallah, inşallah hocam tutar.
İyi, iyi dalga geçtiniz. İyi dalga
Hocam, e,
İnşallah.
geçtiniz de.
hocam seneye e, artık temporal lifting'e girersiniz.
Seni, seni inşallah bana botoks yapacak.
Yok sana yeni yapacağım.
Hocam bugün ameliyata hazırlanıyorsunuz. İki tane temporal liftiniz var ve gerçekten de çok başarılı geçecek ameliyatlar. Ne planlıyorsunuz ameliyatta?
Evet şimdi bu iki hastamız aslında bir, bir tanesi daha önce 100 gram yaptığımız bir hasta. Biz önerdik ama hastamız bizden temporal lift istemedi. Gözüm değişir diye. Tabii orta yüzünü yaptık, boynunu yaptık çok güzel gerildi. Şimdi burayı yaptıktan sonra üst taraf biraz yaşlı kalıyor hastanın yüzüne göre. O yüzden buraya da bir müdahale gerekiyor. Hastamız te- buraya yaptırmak istiyor şu an artık e, emin oldu. Şimdi üst tarafı ne yapacağız? Şöyle gereceğiz.
Bugün ponytail'e giriyorsunuz.
Tamamlan evet tamamlanmış olacak yüzümüz.
Hocam ponytail gerçekten eşsiz. Bir ne ameliyat yaparsak yapalım ponytail'ı değdiğiniz an hasta gerçekten bir baby face'e, Barbie görüntüsüne geliyor. Eşsiz bir ameliyat olduğunu düşünüyorum. Erkeklere çok tercih edilmeyen bir ameliyat.
Evet ben bence de aslında yüz germede e, bütünsel düşünmek lazım. Şimdi orta yüzü geriyoruz, boynu geriyoruz, çene altı geriliyor e, ama yukarıyı germediğimiz zaman eksik kalıyor. Göz kapağında yığılma, şakaklarda bir gevşeklik oluşuyor. Bunu mutlaka temporal lift artı ponytail dediğimiz e, at kuyruğu şeklinde yukarı germe şeklinde yaptığımız zaman ne oluyor? Bütünsel bir hastada gençlik vermiş oluyoruz.
Ama sadece sadece yüz olan değil. Yani genç kızlarda da örneğin sadece lokalle girip şurayı şöyle yapmak bile yarım saat, bir saatte buradan çıkıp gitmeli.
Brow lifting dediğiniz
Evet evet.
Evet.
kaş kaldırma operasyonu o da keyifli bir operasyon.
Tabii eğer hani orta yüzünde boyunda sıkıntı yoksa tabii ki.
Hiç sıkıntı olmuyor.
Tabii bence de.
Yani sadece ameliyat olarak düşünmemek lazım.
Hocam dün ponytail yaptığınız hasta bugün ağrısız sızısız şekilde e, işine gücüne gidebildi. E, bu ameliyatların endoskopik olarak yaptığınız bu ameliyatların gerçekten nekatı da çok kısa.
Evet çünkü bunun sebebi şu. Saçın iç kısmından girdiğimiz için e, yüzde herhangi bir kesi oluşmuyor. Yani tamamen tüm işlem bakın saçın şu iç hattından oluyor. Ve burada herhangi bir iz de kalmıyor. Buradan girip bütün bakın yüzü içeriden müdahale edebiliyoruz. Herhangi bir ciltte kesi, deri çıkarma işlemi olmadığı için yüzü total olarak geriye kaldırdığımız zaman yüz şöyle gençleşiyor. Bakın aynen şu efekti veriyor yüze.
Sana da oluyor galiba. Yapmak mı lazım?
Evet maalesef kendime yapamıyorum.
Hocam e, darısı sizin başınıza.
İnşallah. İnşallah.